Herkese merhabalar. Yılın son gününde yay burçlarının falına bakacağız. Bakalım yay burcunda neler var. Umarım güzel şeyler çıkar. Yani bir ay içerisinde bütün burçlara bakıyorum. O bir ay sonra tekrar başa dönüyoruz. Bu ara ara oluyor. Fırsat buldukça bakmaya çalışıyorum. Bakalım yay burcunda neler var. Evet, yay burcu. Tavuk var, yani beklemede olan, kuluçkada olan bir tavuk var. Yani bir şey için gerçekten güzel yatırım yapıyorsunuz. Bu eğitimle alakalı olabilir. Şu an okuyorsunuzdur ama ileriye çok zaman harcıyorsunuzdur. Çok emek veriyorsunuzdur. Belki sosyal hayatınızdan ve ailenizden çalıyorsunuz zaman olarak. Ama ileriye yönelik gerçekten güzel yatırım yaptığınız eğitime ya da iş hayatına ya da şu an neyle meşgulseniz, yani gerçekten emek verdiğiniz herhangi bir şey varsa buna güzel bir yatırım yapıyorsunuz. İleride çok fazla ekmeğini yiyeceksiniz. Çok fazla semeresini alacaksınız. Boğa burcundan bir destek alacaksınız. Boğa burcundan bir haber var kesinlikle. Hiç ummadığınız bir zamanda bakın Boğa burcundan haber alınıyor. Boğa burcundan güzel haberler alacaksınız. Beklediğiniz bir haber olabilir. Güzel bir yolda buluşma olabilir. Hiç planlamadığınız bir karşılaşma ya da bir randevulaşma, bir haber geliyor ve görüşme olabilir. Çok ümitlendirmek için bunu söylemiyorum. Bakın çok net bir şekilde çıkmış burada. Güzel görünüyor, ferah görünüyor. Yollarınız açık görünüyor, kısmetleriniz var. Yoğun bir dönemdesiniz ama kendinize bile şaşırıyorsunuz. Kolaylıkla atlatabildiğiniz, kendinizden beklenmeyen bir performansla çoğu şeyin üstesinden geliyorsunuz. Yay burcu şu dönemde biraz tevekkül ediyor. Sanki bazı şeyleri artık kabullenip üstüne gitmemeye başlayacak. Çok sancılı bir dönemden geçiyor. Bazı şeyleri kabullenmekte zorluk çekiyor. Kendince yaşadığı bazı şeyleri, çünkü hayatında değişiklikler oldu. Sosyal hayatında, evlendiyse değişiklik oldu ya da okula başladıysa, üniversiteye başladıysa değişiklik oldu ya da yeni bir iş hayatına başladıysa değişiklikler oldu. Ya da sevgilisinden ayrıldıysa, yeni bir başlangıcı varsa bunlara tevekkül etmeye, ortama uyum sağlamaya başlayacak Yay burcu. Aslında asidir, isyankardır. Zorlamayı çok sever. Ama biraz yorulduğunu hissediyor ve bununla ilgili bir tevekkül edecek, bir kendini akışa bırakacak, bir rahatlayacak, en güzelini yapacak. Bu tempo ona çok aslında faydalı olacak. Görmediği bazı şeyleri görmesini sağlayacak. Daha kaliteli zaman geçirmeye başlayacak. Biraz nefes almaya başlayacak. Çünkü heyecanlı bir yapıya sahip her türlü. Tabağımızda neler görüyoruz? Yeni başlangıçlar görüyoruz. Bakın bir şeyler biterse yenisi başlar. Yeni başlangıçlar görüyoruz. Güzel şeyler görünüyor.
Evet. İçinize akıttığınız ama konuşamadığınız bazı şeyler var. Bunlarla ilgili bir hesaplaşma olacak. Çok hararetli değilse sakin bir şekilde fırsatını bulup bazı konularda birileriyle sanki konuşulacak ya da kendi içinizde bir hesaplaşmaya gireceksiniz. Bazı defterler kapanacak. Yeni defterlerin açılması için, yeni kapıların açılması için zaten bazı şeylerin artık kapanması ve onlara veda etmemiz gerekiyor. Güzel görünüyor, ferah görünüyor, içinizin ferahlığı görünüyor. Dışarıdan gelen sıkıntıları çok fazla içinize alıyorsunuz. Bu empati duygunuzun çok yüksek olması, içinizde çok fazla fırtınaların kopmasına neden oluyor. Bu fazla heyecan ve adrenalin bazen sizi zorluyor. Birazcık kendiniz uzakta, sadece gözlemlemek yetmeli bazı şeylerde. Çok fazla içinize almamalısınız. Bunu çoğu insan yapıyor. Gerçekten de zararını görüyorlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi seneler diliyorum. Mutlu, sağlıklı, huzur dolu, aşk dolu, sevgi, para dolu, kısmet dolu bir sene diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Antalya'dan kocaman sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.